Yunanistan'ın on iki Adalar bölgesine ekonomik işbirliğini geliştirmek amacıyla Marmaris Ticaret Odası tarafından Güney Ege Kalkınma Ajansı desteğiyle geliştirilen Marmaris-Rodos arasındaki ticaret hacminin analizi ve yol haritası projesi tamamlandı. Proje hakkında rapor düzenlemek üzere adalara giden heyet çalışmalarına tamamlayarak Marmaris'e döndü. Proje hakkında İçmeler Mahallesi'ndeki bir otelde düzenlenen toplantıda ilçedeki iş adamlarına çalışmalar hakkında sunum yapıldı. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren M T O Başkanı Mehmet Baysal, dört ay önce sundukları projenin GEKA tarafından kabul edildiğini, Rodos'a giden proje ekibinin on iki Adalar Ticaret Odası, RODOS Belediyesi gibi kurumlar ve Yunan iş adamlarıyla görüşmeler yaptığını belirtti.
Bugün sizlerden ricam, mutlaka bizler üretici firma statüsünde değiliz. Ama on iki adalara ihracat yapabilecek fiyatlar alıp onlarla eşleşme yapabilecek kabiliyete sahibiz. Bu yapacağımız ihracatla da hem kendi ekonomimize hem ölü geçen kış günümüzde bizlerin ekonomisine katkı vereceğini, ülkemizin ekonomisine katkı vereceğini düşündüğümüz için bu kadar altı yıllık süreçte bu konu üzerine çalışıyoruz.
Adalarda görüşmeler ve incelemelerin ardından envanter hazırlandı. Yakında basımı tamamlanacak envanter kitabının on iki adadaki iş adamlarına dağıtılacak. Rodos'ta Ziraat Bankası Şubesi'nin faaliyet göstermesinin karşılıklı ticarette büyük avantaj sağlayacağını düşünüyoruz dedi.
Ve benim temel amacım buradaki Marmaris'teki firmalarımızın Rodos'taki veya diğer adalardaki firmalarla ortak çalışma içinde yapılabilecek ihracatta büyük katkıları olacağını düşünüyorum.
Toplantıya katılanlara sunum yapan ABİGEM uzmanı Hakan Akınsa adaya yaptıkları ziyaretlerde Yunan firmalarının ihtiyaçlarını tespit ettiklerini dile getirdi. Akın, adada gıda başta olmak üzere yapı malzemeleri, elektronik eşya ve enerji ihtiyacının had safhada olduğunu ifade ederek iki yaka arasındaki ticaret hacminin düşük olmasının nedenlerinin başında Marmaris Limanı'ndan gıda gittiğinde adada laboratuvar olmadığı için numuneler Girit Adası veya Yunanistan'a gönderiliyor. Bu işlem belirli bir süre aldığı için gıdalarda bozulma olabiliyor. Ayrıca ulaşım imkanlarının da geliştirilmesi gerekiyor. Yunanistan'daki ekonomik kriz nedeniyle büyük firmaların adalardan çekildiğini gördük. Şimdiden bağlantılar kurulursa kriz bittiğinde bunun meyvelerini alırız dedi. Sunumu sonrası basın mensuplarına projeyle ilgili bilgi veren Akın, projenin asıl amacı Marmaris'le RODOS arasındaki ticaretin artırılması dedi.
Bunun çeşitli aşamaları var. İlk aşamasını tamamladık bugün itibariyle. Bu aşamada Marmaris'teki e, belli sektörlerden e, seçilmiş olan firmaların yer aldığı bir envanterin hazırlanması. Bu envanterin basımı ve Rodos'ta e, ilgili makamlar kanalıyla dağıtılması.
Akın, Marmaris Gümrük Kapısı verilerine göre ilçeden Rodos'a yılda altı milyon dolar ihracat gerçekleştirildiğini görüyor. Ancak bu rakamı beş yıl içinde on beş milyon dolara çıkartabiliriz. Rodos'ta iş kurmak isteyen Türk iş adamlarının da Avrupa Birliği vergi numarası alması ya da orada yaşayan birisiyle ortaklık yapması gerekiyor dedi.
Yapılan çalışmalar e, gösteriyor ki şu anda Marmaris Yunanistan'a e, yıllık altı milyon dolar civarında bir ihracat gerçekleştiriyor. Ama tahmini olarak da Rodos'un Yunan'dan ve dünyadan yapmış olduğu mal alımları elli ila yetmiş beş milyon dolar arasında değişiyor. Dolayısıyla Marmaris için ciddi bir kapasite var Rodos'ta. Ee, bu kapasiteyi bir parça Marmaris'e doğru kaydırmak, çevirmek, o altı milyon dolar olan ihracatı bir nebze arttırmak amacımız.
Toplantıda sunum yapan Marmaris Ziraat Bankası Dış Ticaret Uzmanı Fikret Güneş ise Ziraat Bankası Rodos Şubesi'nin adada yirmi sekiz yıldır hizmet verdiğini hatırlatarak adalarda iş adamlarına ticari istihbarat konusunda destek verebileceğini belirtti.